Küfür falan etme sakın.
Telefonum nerede? Telefonum nerede asıl?
Benim telefonum nerede?
Benim telefonum kameraya çekiyor, ben telefonum nerede diyorum.
Benim telefonum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda en yakın arkadaşım Ecrin Su Çoban var. Ve bugün onunla birlikte süper, sizin de bayağıdır istediğiniz en yakın arkadaşımla birbirimizi ne kadar tanıyoruz, ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekiyoruz. Biraz da Ecrin'in fikirlerini alalım o zaman. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım çünkü biz İlke ile evet 5-6 yıldır falan çok yakın arkadaşız.
Neredeyse her gün görüşüyoruz.
Ama hani hiçbir zaman oturup ya senin en sevdiğin renk ne?
Küçükken ne olmak isterdin falan diye hiç konuşmadık.
Falan böyle aynen hiç böyle sohbetler etmiyoruz. Hani birbirimizi aslında çok iyi tanıyoruz ama bakalım böyle sorulara ne kadar iyi cevaplayacağız.
Anlık olarak çok iyi tanıyoruz ama eskiden belki bilmediğimiz ufak tefek şeyler vardır. Göreceğiz.
Bilmiyorum, bu oyunun sonunda gerçekten hiçbir soruya doğru cevap veremezsen İlke sana küsebilirim.
Göreceğiz.
Şaka yapıyorum. Küsmem ama kırılırım gerçekten. O yüzden doğru cevaplar vermeye çalış lütfen. Ben doğru cevaplar.
Ben soruları çok merak ediyorum.
Soruları biz birlikte yazdık az önce. Ama hani soruları yazarken İlke mesela bazen şey dedi. Kanka bunun cevabı ne? Neydi senin en sevdiğin yemek falan yapıyor. Ben diyorum ki cevap vermeyeceğim videoda.
Cevap vermeyeceğim videoda göreceğiz dedim.
Aynen videoda göreceğiz dedim.
Bence benimkilerin hiçbirini bilemeyeceksin gibi bir vibe alıyorum.
Başlıyoruz.
Umarım bilirsin. Umarım. Umarım.
Göreceksin. Soruları bir ben bir o okuyacak. İlk ben başlıyorum İlkeciğim.
Tamam.
Biz soruları sorduktan sonra ben onun mesela en sevdiği yemeği yazacağım kağıdıma.
Ben de onun.
Aynen. Ve gerçekten dürüstçe, burada bir yemin ederim.
Hı hı.
Dürüstçe, aynen karşı tarafın kazanmasını umursamayarak sorulara gerçekten dürüst cevaplar vereceğiz.
Hipokrat yemini. Dürüstçe cevap vereceğiz.
Mesela sen benim en...
Yanlışsa yanlış diyeceğiz.
Aynen ama doğruysa da doğru de yani gerçekten.
Okey, tamamdır.
İlke ve Ecrin'in en sevdiği yemek nedir? Bu bileceğiniz
De senin de 5 tane var. Ben şimdi hangisini söyleyeyim? Hepsini yazsam kabul müdür?
en sevdiğim.
En.
Daha dün konuştuk.
Şu an aktif olarak en sevdiğin yemeği söyleyebilirim.
Tamam ben de söyleyebilirim. Bunu kesinlikle bildiğimi düşünüyorum.
Ama ben şöyle komik bir hareket yapmak istiyorum.
3, 2, 1. Kremalı balık.
Doğru.
Aa, çak. Benim mantı.
Bir şey söyleyeceğim ama Ecrin o kadar garip ki arkadaşlar. Kremalı balık, kumpir, midye. Ben abi bir tane yiyorum. Videolarda da zaten görüyorsunuz. Sadece mantı. Fixtir. Karışık mantı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Doğru mu bildim?
Evet. Ben doğru mu bildim?
Evet.
Yani. Ya İstanbul'da beni sürekli mantı yemeye götürdüğün için.
Artık değişti. Değişti. Artık o tavuklu hamburgeri yiyeceğiz.
Hayır ya. Ben tavuk sevmiyorum. Ne zaman bir şey sevmesem İlke'nin o favori yemeği oluyor arkadaşlar. Hep onu yemeye gidiyoruz.
Ama sonra da onu en çok sevmeye başlıyor. Haksız mıyım?
Evet doğru.
İlke ve Ecrin'in en sevdiği tatlı yazmışız.
Bu biraz zor ya.
Düşünüyorum şu anda mı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yazıyoruz.
Abi seninki nedir? Ben buldum ya, okey.
Yani bilmiyorum. Doğrudur bu.
3, 2, 1.
2, 1.
Waffle. Yani Evet, olabilir.
Doğru, doğru.
Waffle'dır ya, evet. Waffle'dır.
Kanka hep aynen çilekli waffle.
Çilek.
Beyaz çikolata doğru.
Doğru. Beyaz çikolata herhangi bir şeyi çok seviyor bence.
Ya da bu aynen doğru.
Waffle'dır. Benim de zaten en sevdiğim şey çikolata ve çilek.
Aynen doğru.
Okey, hepsinin bir araya geleceği şey. Sen de.
Okey. İlke ve Ecrin'in en sevdiği YouTuber birbiriniz sayılmazsınız. Yani ben
Ben seni yazamam, sen beni yazamazsın.
aynen.
Okeydir.
Normalde benim en sevdiğim YouTuber tabii ki benim. <laughs> Benden sonra yani beni şu an saymıyorum. İlke de kendini saymıyor. Ben biliyorum.
Benimki çok kolay. Ben hep söylüyorum ya.
Ben seninkini biliyorum.
Ben onun izlediği videoları hiç bilmem bu arada. Yani ben iki tane yazmak istiyorum. Kabul müdür?
Kabuldür. Ben hazırım.
Ben de hazırım. 3, 2, 1.
2, 1.
Abi benimki doğru. Benimki doğru.
Benimki de doğru ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Ben Ne Oluyor Ya ve Orkun Işıtmak yazdım.
Ben en çok gerçekten Ne Oluyor Ya izliyorum. Bir de Orkun Işıtmak izliyorum. Bazen de Ruhi Çenet izliyorum.
Benim de zaten en çok sevdiğim YouTuber Mr. Beast. Yemek yerken de hep izliyorum. O yüzden Ecrin de biliyor oradan.
Aynen öyle. Soru sende.
Soru bende. Oo, ben biliyorum. Hem de nokta nokta atışı biliyorum.
Söyle.
İlke ve Ecrin'in güncel takipçi sayısı Instagram. Ben nokta atışı biliyorum. Yazıyorum hemen seninkini.
Baktın mı soruyu yazdıktan sonra? Doğruyu söyle.
Hayır.
Yemin et. Ben de biliyorum çünkü dün konusunu yaptık bunun. Sen dedin ki şu K olmak istiyorum dedin.
Ve ben seni bu konuda çok tebrik ediyorum. Bir sene içinde yapabileceğin en büyük adımı attın Instagram'da bence.
Teşekkür ederim.
Evet, benimkini şimdi 3, 2, 1.
Doğru mu?
Benimki 42.900. 900 yok sadece.
Ya kanka oha oha.
Seninki bu ama seninki bu nokta atışı bu.
Doğru. Doğru. Ama biz İlke'yle sürekli mesela şey yapıyoruz. Bunun sohbetini yapıyoruz. Ben işte şu kadar oldum.
Tabii. Olmak istiyorum.
Sen ne kadar oldun? Aynen bunu konuşuyoruz. Çünkü aynen.
42.900'üm. Dedim ki sene sonuna kadar belki 100.000 olurum. Ecrin'in ki 800.000 oldu. Yani bir senede atabileceği en büyük adımı attı. Gurur duyuyorum dostum seninle.
Ben seni gurur duyuyorum. İlke ve Ecrin'in burcu. İşte burada ayvayı yedik. Ben gerçekten senin burcunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Doğum gününü biliyorum, oradan hesaplamaya çalışacağım.
Ben aylara göre de bilmiyorum ki.
Doğduğum ayı mı bilmiyorsun İlke?
Hayır, ayı biliyorum da aylarda hangi burçlar olduğunu bilmiyorum.
Kova değil. Akrep değilsin, ikizler değilsin. Yengeç değilsin. Başak mısın?
Ben çok sallıyorum ama.
Oğlak mısın? Ben budur bence. Salladın mı cidden?
Biraz öyle oldu. 3, 2, 1.
2, 1.
Allah'ım. Oh! Benimkini doğru bilemediniz. Ben bildim.
Terazi mi?
Doğru mu?
Hayır kanka, akrepim.
Akrep ne ya akrep? Ay akrep de o kadar aklıma gelmişti. Yengeç ve akrep dedim, sonra terazi yaptım. Benimki ne? Benimki ne?
Oğlak yazdım.
Değil.
Ne?
Balık.
Balık mı?
1 Mart balık oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Açıklamamı yapabilir miyim? Sen de yapacaksın.
Yapabilirsin tabii ki. Evet.
Sen hiç burçlarla alakalı sohbet etmiyorsun. Çünkü çok inanmıyorsun.
Çünkü çok inanmıyorum ve ilgilenmiyorum.
Aynen. Yani ben de çok inanmıyorum burçlara ama bazen inanıyorum. Ben hep...
Sen kızlarla işte bizimkilerle konuşuyorsun, Zeynep'lerle, Duru'larla. Ben hiç seninle konuşmadım yani.
Aynen, aynen.
Ben balığım acaba nasıl bir kişiliğim var falan diye hiç konuşmadım yani Ecrin'le.
<laughs> Evet, ben nereden bileyim balık olduğunu da senin akrebi bilmen lazım. Ben hep akrebim akrebim derim yani.
Oo. Şimdi o bomba sorulardan biri geldi bence.
Söyle.
İlke ve Ecrin'in en büyük hayali nedir? Ben direkt yazıyorum. Doğru bildiğimi şimdiden söyleyebilirim. Çünkü bu konuyu son zamanlarda çok konuşuyoruz.
Ben seninkini biliyorum.
3, 2, 1.
2, 1.
Evet.
Evet.
Benimki de doğru. Yes, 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 yes.
İlke şarkı yapımcısı olmak istiyor. Yani şöyle gösterdim zaten. Yani böyle şarkı...
Ben de ünlem koydum kocaman, baksana. Benim yapmak istediğim şey, çok kısa bir özet geçmek gerekirse şarkıcıyla şarkının yapım sürecindeki bütün insanları bir araya getirip şarkıyı oluşturmak. Bu kadar.
Evet, klibiyle, işte kayıt süresiyle falan.
Süresi, prodüksiyonu, her şeyiyle ilgilenmek istiyorum.
Hepsiyle ilgilenmek.
Ve büyük bir Türkiye'de şarkı yapımcısı olmak isterim. Ve Ece'nin de çok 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 büyük bir şarkıcı olmasını canı gönülden istiyorum zaten. Bunun da sohbetini çok istiyoruz.
Ben de aynı şekilde.
Çok konuşuyoruz.
Evet.
Sıra sende bu arada, okuma sırası.
Haydi bakalım.
Ben şey...
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bunu da bilemeyeceksin de.
Nedir?
İlke ve Ecrin'in küçükken uğraştığı spor. Bunu bana sordu soruları yazarken. Nasıl ya, hangisiydi falan yaptı. Ben de söylemedim. Onunkini biliyorum. Seninkini biliyorum.
Ben birazcık random yapacağım. Çünkü Ecrin neredeyse bütün sporlarla uğraştığını biliyorum.
<laughs> Babam beden eğitimi öğretmeni olduğu için beni küçükken bütün sporlara böyle deneme amaçlı yazdırıyordu. Ben de beğenmeyince ya da yapamayınca, bana uygun olmayınca bırakıyordum.
Yine süsledim birazcık ben senin için buraya. Evet, hazır mıdır?
Evet, 1, 2.
3, 2, 1.
Evet!
Doğru mu?
Seninki?
Benimki de doğru. Zaten tek hani düzenli olarak, disiplin olarak gittiğim spor da basketboldu.
Oha!
Futbol falan da gittim ama 1-2 ay gittim yani.
Ben voleybola falan bile gittim böyle birkaç derslik. Ama <laughs> aynen at bile bindim.
Biniciliğe bile gitmişsin. Hepsine yani gidebileceği her şey.
Hatta küçükken at binme videolarım falan vardı YouTube'da hala duruyorsa.
Ben hiç izlemedim.
Git izle hemen. Yüzmeye böyle 6-7 ay gitmiştim. Yani en uzun gittiğim yüzmeydi. Kapalı spor salonu vardı, orada gidiyordum.
Aslında yüzme de boy uzatır ama
İlke.
işte herhalde birazcık o gitmemesi etkilemiş birazcık.
İşte bırakmayacaktım. O sporu bırakmayacaktım.
Sıra bende midir?
Evet.
İlke ve Ecrin'in takıntılı olduğu şeyler. Mesela benimkini bence gayet iyi biliyorsun. Hani asla yapmam ve kesinlikle yapmak zorundayım diyebileceğim bir şey de olabilir bence.
Bak benimki takıntıdan çok görmeye dayanamadığım bir şey.
Ben biliyorum ya seninkini.
Böyle görünce fenalaşıyorum.
Peki kesinlikle yapmam gereken, yapmalıyım dediğim şeyi söyleyebilir miyim?
Nasıl yani?
Yazayım anlarsın.
Tamam.
Açıklama yapacağım.
Ben de yazacağım.
Yanlış yaparsam da yapacağım.
Tamam, soruyu cevapladıktan sonra açıklarız. Dur. Ben şu an kelimeye yazıyorum, açıklamamı yapacağım. Dur.
Hazır mıdır? Çok merak ettim.
Benim kalemim yazmıyor. 1 3.
2. Bu kesinlikle yapmalıyım dediğim bir şey ben senin. Bu harbiden hani bundan taviz vermez.
Aa evet.
Düzen ve disiplin.
Ben dışarıda tuvalet yazdım. Çünkü arkadaşlar İlke dışarıda tuvaletini yapamıyor. Ve hani
Hijyen takıntım var. Hijyen takıntısı aslında bunun ana başlığı.
aynen. Fakat buna gerçekten takıntılısın. Mesela İlke'nin biz dışarıdayken tuvaleti geliyor ve atıyorum eve araba mesafesi uzaklıkta. Arabayla eve geliyor, tuvaletini yapıyor. Sonra hiçbir şey olmamış gibi geri yanımıza geliyor ve bunu sürekli yapıyor. Ya asla tuvaletini yapamıyor. Asla.
Hijyen. Ya hijyenik hissetmediğim hiçbir yerde tuvalete girmiyorum demek daha olur.
Böyle bir takıntısı var.
Ecrin'in de düzen ve disiplinden kastım mesela Ecrin video çekiyorsa bizimle buluşmaz. Veya atıyorum benimle buluşuyorsa başka planlarını ekarte eder. Hani her şey düzenli ve disiplinli olmak zorundadır Ecrin'in hayatında. Odası düzen, yani belki dağınık olduğu süreçler oluyordur ama düzen Ecrin için bir numara. İkincisi de disiplin. Hani video bugün yüklenecekse bugün editi bitecek, bugün yüklenecek. Bugün çekilecek gibisi.
Evet, onu seviyorum.
Sen de soru.
İlke ve Ecrin'in en çok gitmek istediği ülke.
Abi bunu bilemezsen gerçekten kırılırım sana.
Bunu biliyoruz.
Yanlış bilirsen yanlış bildiğini söyleyeceğim bu arada. Ve
Ben de canım.
hatta gitmek istediğin şehri de söyleyebilirim şöyle minik bir şekilde yazabilirim.
3, 2, 1.
2, 1. Fransa, Paris yazdım ben.
Dubai.
Evet. Şu an aktif olarak Dubai, ikinci Amerika, üçüncü de İspanya'dır yüksek ihtimalle.
Benim de Fransa, Paris çünkü Eyfel Kulesi'ni falan çok görmek istiyorum.
İlke ve Ecrin'in küçükken en çok korktuğu şey birazcık fobimsi de olabilir. Yaşadığım bir şeye ait de olabilir.
Ben biliyorum.
Ben seninkini pek bilmiyorum ama ufak bir şey yazabilirim. Senin bana anlattığın hikayelerden.
Tamam. Benimki değişik bir cevap olacak İlke için.
Bence senin küçüklükten en çok korktuğun şeyi hani hikayelere yönelik söyleyebilirim ben.
Dur bak. Kanka kalemim bitiyor bu arada gerçekten.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ben köydeki kuyu yazdım abi.
Köyümüzde kuyu yok ki.
Anlatıyordun ya oğlum.
Hayır kanka, böyle bir şey anlatmadım ben.
Allah Allah. Peki nedir abi seninki?
Bu kadar.
Ben şu an çok merak ettim ve şu an çok sinirlendim yani nasıl bilemem?
Benimkini gördün mü sen? Kapalı cam yazdım.
Kapalı cam. Doğrudur. Benim travmalarımdan biridir. Kapalı cam ne alaka diye soruyorsanız da hemen anlatıyorum.
Anlat.
Size bunu çizerek anlatacağım. Buraları keseriz. Arkadaşlar. Şimdi burası cam, burası yatağım. Camın hemen altında yatak var. Hayal edin. Ve ben bu tarafa, yani cama sırtım dönük bir şekilde uyuyorum.
Tıkır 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 camın altında da taşlar var. Taşlardan sesler geliyor. Ama saat böyle artık 4-5 yazlıkta kalıyoruz. Tıkır tıkır sesler geliyor. Sonra benim camımın önünde durdu vasistas, yani üstten açık cam. Sesleri duyabiliyorum. Store kapalı. Sesleri duyuyorum. Bir zaten korkuyorum yani küçüğüm. 10 veya 9 yaşındayım. Korkmuşum. Sırtım dönük bir şekilde uyuyorum. Arkamı döndüm. Dönmedim pardon. Camdan sesler geliyor işte tıkır tıkır takır tukur sesler geliyor. Sonra da bir çat diye bir düşme sesi geldi. Sineklik var. Arkamı döndüm ve bir şey hani kapşonu kapalı, hani artık hırsız mıydı neydi belli değil. Döndüm gördüm ve hani böyle dilim tutuldu, hani belki olmuştur. Korktuğunuzda kasılır kalırsınız. Anne diye bile bağıramazsınız. Arkamı döndüm onu gördüm ve hani korkuyla tekrar geri uyumuşum, öyle düşünün. Hani böyle kasılıp böyle arkamı dönüp hiç dönmeden uyumuşum. Sonra sabah uyandığımda işte annemlere anlattım durumu. İşte böyle böyle bir şey oldu, şöyle şöyle bir şey oldu. Annemler dedi ki oğlum yok öyle bir şey yoktu. Sen rüya kabus görmüşsündür dediler. Çıktık o taşların oraya baktık, sineklik yerdeydi. Sineklik düşmüş, sineklik çıkmış yerinden ve onun hani bir rüzgarın kaldırıp atması imkansız.
İlke bunu bize çok anlatmıştı. Hatta Bodrum'daki evde olmuştu bu, değil mi?
Aynen, evet.
İlkelerin Bodrum'da dedesinin yazlığı var. Bu olayı hep bize anlatırdı. O yüzden oradan biliyorum. Yani bu hep konuştuğumuz bir şey. İlke'nin anlattığı bir şey.
O zamanlar bir de şu an sitede işte böyle teller var, teller de yok. Direkt böyle bir duvar var, duvarın üstünden belki de biri atladı. Neydi bilmiyorum. Belki de uğraşmak istedi, şaka yapmak istedi de abi travma kaldı yani bende ya.
İlke ve Ecrin'in yapmaktan en çok zevk aldığı aktivite nedir? Mesela atıyorum müzik dinlemek gibi aktivite.
Abi. Yani çok kolay ya, çok kolay. O kadar iyi tanıyorum ki. Ben birazcık süsleme yapayım. Sen de o sırada.
Ben bilmiyorum ya.
Nasıl yani ya?
Buna kesin yanlış diyeceksin. Hiç umutlu değilim.
3, 2, 1. Abi bilmiyorum. Benimki doğru.
Yani şarkı söylemek yazsan daha doğru bir cevap olurdu. Çünkü alışveriş bir yerden sonra sıkar. Ama mesela hep
Ha, hiç sıkılmadan yapabileceğim bir şey evet şarkı söylemek. Söyle dediğin çok. Araba sürmek.
yani bence ikimizinki de yanlış oldu.
Ama şu an aktif olarak mesela ben en sevdiğim aktiviteyi bilmiyorum.
Kanka bence senin en sevdiğin aktivite o şeye gittin ya sen geçenlerde. Nereye? Yurt dışına.
Daha ha Sırbistan.
Sırbistan'a giderken mesela Duty Free gezerken çok eğleniyordun.
Aa evet. Evet.
Sen yurt dışına çıkmayı seviyorsun.
Yeni bir yerler, aynen yeni bir yerleri görmek ve keşfetmekten inanılmaz zevk alıyorum. O yüzden evet o olabilir. İlke ve Ece'nin küçüklüğünde yapmak istediği meslek demişiz.
Yani şu anki hayatlarımız, şu anki isteklerimizin dışında. Mesela ben şarkıcı olmak istiyorum, sen yapımcı olmak istiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu sayma. Bunun dışında küçükken ne olmak istiyorduk?
Hmm. Bunu hiç sohbetini etmemişizdir bu arada, biliyor musun?
Bunlar dışında. Ben küçükken şarkıcı olmak istiyordum. Fakat bir meslek daha vardı yapmak istediğim. Daha önce belki bir videomda söylemişimdir.
Ben yazayım ya, belki budur.
Ben seninkini hiç bilmiyorum. Sıfır.
Ben de bilmiyorum şu an.
Sallayacağım yani şu an.
Ben de sallama yazdım. Ama sen beni böyle hani belki kişilik karakterimden bulabilirsin. Ben yazdım.
Ay, hiç aklıma gelmiyor.
Random bir şey at ya. Benim hani şu an yapsam hangi mesleği yapardım? Şu an yüksek ihtimalle hala o olur.
Düşünüyorum, bulamıyorum. Tamam, sallayacağım. Salladım.
3 2 1. Doktor yazdım abi.
Sunucu yazdım. Alakası bile yok. Yani doktor belki bir ara istemişimdir ama hatırlamıyorum. Ben kuaför olmak istiyordum.
Kuaför. Ben de pilot olmak istiyordum mesela.
Ya evet, aklıma gelebilir de.
İlke ve Ece'nin en sevdiği sos benimki çok kolaydır. Ece'ninkini de ezbere biliyorum.
Ben seninkini biliyorum. Ben de iki tane yazacağım. Beraber hep yemek yediğimiz için biliyoruz bu sorunun cevabını.
Hazır mıdır?
3 saniyeye.
3 2 1. Mayonez ve ranch sos yazdım.
<gasps> Yanlış yazdım. Yemin ederim ketçap yazacaktım. Yanlışlıkla mayonez yazmışım. Kendi şeyime aklım gitmiş. Kendi en sevdiğim sosa.
İşte.
Altına barbekü yazdım ama bak.
Barbekü harbiden doğrudur. En çok sevdiğim de ketçaptır.
Mayonez ranch çok doğru. Doğru.
Bir makarna salatası yapacaktı. Mayonez olmadı diye bir ağlamadığı kaldı. Benim de en sevmediğim sostur bu arada mayonez. Hiç sevmem.
İlke doğrudan dans ediyor mayonez yok diye. İlke ve Ece'nin yiyemediği bir yemek. Yani ben aynen.
Midemi bulandıracak derecede. Ama mide öyle demeyelim de.
Yani tabii ki nimet seçilmez ama hani böyle tercih etmeyeceğimiz bir yemek.
Asla yemeyeceğimiz bir yemek. Okey.
Yani zorda kalmadıkça gidip yemeyeceğimiz bir şey. Benim var mesela birkaç tane. Ben kendikilerimden yola çıkarak sana da bir tahmin yapacağım. Bunu yiyeceğini düşünmüyorum.
Ya her çocuğun sevmediği yemekler vardır. Yani ama ben mesela insan pırasa sevmez severim. Brokoli sevmez severim. Şimdi Ece'nin acaba nedir ya?
Bence bunu yemezsin zorda kalmadıkça. Ben şu an buldum.
Ben 3 tane yazabilir miyim?
Yaz.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Şimdi şöyle enginar yemiyorum. Evet, hatta Hüseyin'le cezalı bir videomuz vardı. Orada enginar yeme cezalıydı. Enginar sevmem. Brokoli yerim bu arada. Böyle kaşarlı falan.
Ben de yerim, ben de yerim.
Aynen. Pırasa şeyde yiyorum. Anneannemin yaptığı bir yemek var. Pırasayı orada yiyorum. Bu şey doğru. Enginar doğru.
Enginar.
Ben
Peki ana... Ha bir de kokoreçtir ya senin.
evet, kokoreç yemem. Bir kere yemiştim. Sonra bir daha yemedim. Aslında tadı güzel.
Benim kelle paça. Arkadaşlar ben kelle paça içerim. Anneannemin zoruyla küçükken çok içiyordum.
Ne?
Sarımsaklı sirkeli.
Gerçekten mi? Sen böyle
Sarımsaklı sirkeli. Ya mesela işkembe çorbası içmem. Kokoreç zor durumda kalmasam yemem. Yani tercih etmem. Niye mercimek veya bir şey içmek varken onu içeyim?
Kelle paça içeceğini düşünmemiştim bu arada.
Ya anneannem o kadar zorluyordu ki. O kadar yani.
Ben hiç yemedim kelle paça. Hiç.
Hiç hayatımda. O zaman bir tane video, cezalı video çekersek kelle paça içireceğim sana.
Hayır.
Haydi bakalım.
Yemem, içmem.
Tamam, son sorumuz.
Hı hı.
İlke ve Ecrin nerelidir? Ben bu sorunun cevabını biliyorum.
Ben de biliyorum. Şöyle,
Doğduğumuz yeri mı yazalım yoksa?
hayır ya. Mesela ben göçmenim, sen de göçmensin.
Hı hı.
Biz nereli oluyoruz yani? Ne göçmeniyiz, anladın mı? Ben öyle diyeceğim.
Yani nereli derken babamızın nerede doğduğundan çok yani
Kendi doğduğumuz yerde yazalım mı alta?
Olur.
Tamam.
Senin doğduğun yeri yazacağım o zaman ben.
Aynen, ben de seninkini.
3, 2, 1.
2, 1. Bulgar, Macir, İzmit. Macir İstanbul.
Ben de Macir İstanbul yazdım. İlke İstanbul'da doğdu ve anne babası Yunanistan göçmeni.
Yunan Bulgar göçmeni oluyor galiba. Evet.
Benim de babam Bulgar göçmeni, annem Yunan göçmeni, Yunanistan göçmeni, Selanik göçmeni. Yani ben de Macir'im, İlke de Macir.
Yes.
Çak. Ben Körfez'de doğdum, İlke de İstanbul'da doğdu bir de.
Bu arada İzmit yazdım. Kocaeli'de doğmuş oluyorsun sen aslında.
Körfez İzmit olmuyor.
Kocaeli oluyor işte.
Aynen, Körfez'de doğdum. O zaman sorularımız bitti.
Ben bayağı eğlendim. Bu videoda bana eşlik ettiğin için çok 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 teşekkür ederim.
Ben de. Ne demek?
Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Bye bye.